Merhabalar. Bugün sizlere model kitaplarından beğendiğimiz bir modelin kalıbını nasıl çıkartabiliriz? Kısaca onu anlatmaya çalışacağım. Elimde görmüş olduğunuz model kitabında etek modelini beğendik diyelim. Etek modelinin model kitabındaki numarası görmüş olduğunuz 128. Bedenler arasını da burada gösteriyor. 44 ile 52 beden arasında volanlı etek kalıbına ulaşabileceğimiz gösteriliyor. Açıklamasını okuduğumuzda modelimizin kısa bir açıklaması var. Dar kesimli, kalçayı sararak aşağıya iniyor ve etek ucunda hareketli volanlarla tamamlanıyor. Tartışmasız şık bir parça. Kumaş, tüvit kumaşı tavsiye ediliyor. Modelimizin kalıbına ulaşabilmek için görmüş olduğunuz bu numara 128 olarak gösteriliyor. Bize iç paftalarda yardımcı olacaktır. Model kitabımızın iç sayfasında evet 128 numarasını görüyoruz. Etek modelimizin çizilmiş hali ve açıklamalarıyla eteğimizi nasıl keseceğiz, kalıbına nasıl ulaşacağız, dikerken nelere dikkat edeceğiz, onlar gösteriliyor. Bizim amacımız kalıp çıkartmak olduğuna göre buradaki açıklamalar çok önemli. Eteğimizin kalıbına ulaşabilmemiz için mutlaka bu açıklamalara bakmamız gerekiyor. Burada ne diyor? Siyah patron, pafta D, patron parçaları 1 ile 8 arası ve bedenlerimiz var. 44, 46, 48, 50, 52 beden. Bunlardan hangisi bize uyuyorsa o beden numarasına göre uygun çizgiler var. Bakın paftada bu çizgileri arayacağız. Bunları takip edeceğiz ve ona göre. Mesela bizim bedenimiz 44 bedense görmüş olduğunuz çizgiyi siyah patronda, pafta D'de siyah patronda bu çizgiyi arayarak 44 bedenin kalıplarını çıkartmış olacağız. Burada çıkartacağımız kalıplar görmüş olduğunuz gibi 8, 7, 4, 5, 2, 1, 3 ve 6 olmak üzere 8 parça eteğin kalıbını çıkartmamız gerekiyor.
İçerisindeki sayılar ve çizgiler de önemli. Mutlaka bu çizgileri ve sayıları da alıyoruz, kontrol ediyoruz ve bu 4, 5 diye küçük küçük görülen noktalarda birleştirmemiz gereken noktaları gösteriyor. Mesela buradaki 5 ile diğer köşedeki 5 noktasını dikerken birleştireceğiz. Bu ok işareti aşağıya kadar olan ok işaretli çizimlerde düz boy ipliğini gösteriyor. Kalıbımızı kumaşa yerleştirirken bu şekilde düz ipliğe gelecek şekilde yerleştireceğimize dikkat çekiyor. Burada görmüş olduğunuz düz boy iplikleri de bu şekilde. Bu noktalarda da bu kalıpları yerleştirirken düz boy iplikleri yine o şekilde olması gerektiğini bize anlatıyor. Evet, modelimizin açıklamalarına göre kalıbımıza ulaşabilmek için paftamızı açıyoruz. Pafta D'de siyah patronu arıyoruz ve çıkartacağımız 44 beden olduğu için buradaki 8 parçaya da ulaşarak hepsini işaretleriyle birlikte çiziyoruz. Pafta D'yi açtım. Bakın, siyah renkte çizimleri buldum. Gördüğünüz şekilde ve açıklamalarda da gözüktüğü şekilde 3 ve 5 sayılarını da görüyorum. Ve düz boy ipliği işareti de bizim bedenimize gerekli olan işaretimiz 1.1 çizgiydi ve diğer bedenlerdeki çizgileri de görüyorsunuz. Biz yalnızca 44 bedenin kalıbına ulaşmak istediğimiz için 44 bedenin işareti olan çizgiyi takip ederek çizimimizi yapıyoruz, kalıbımızı çıkartıyoruz. Yine kalıbımızın içerisinde olan düz boy ipliği işaretimizde gördüğünüz şekilde burada düz boy ipliği işaretini de alarak bu şekilde kalıbımızda gösterilen 8 adet parçaya yol gösterici olan açıklamaları okuyaraktan ulaşmış oluyoruz. Kalıbımızın içerisindeki işaretleri ve sayıları da mutlaka alıyoruz. Amacımız hatasız modelde gözüktüğü şekilde bir giysi elde edebilmektir.
Sevgili takipçiler, kalıp çıkartmanın yöntemlerinden biri de model kitaplarından kalıp elde etmektir. Bugün sizlere model kitabından nasıl kalıp elde edebiliriz, amacımıza ulaşarak nasıl güzel bir giysi elde edebiliriz, onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalın.